Okullar ne zaman açılacak sorusunun yanıtı için son gelişmeler yakından takip ediliyor. Artan vaka sayıları sebebiyle, 15 tatil uzadı mı, yarıyıl tatili uzatılacak mı gibi soruların yanıtları da yapılan resmi açıklamalar doğrultusunda belli oldu.
MEB 2022 takvimi yayınlanırken
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, yüz yüze eğitim ve okulların son durumu ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Buna göre, okullar ne zaman açılacak, 15 tatil uzatıldı mı? İkinci dönem okullar ne zaman açılıyor, yarıyıl tatili uzayacak mı? İşte MEB Abone ol.
açıklaması. 21 Ocak 2022
tarihinde başlayan yarıyıl tatilinin bitmesine kısa bir süre kaldı. Bu kapsamda, milyonlarca öğrenci ve velisi, okullar ne zaman açılacak, 15 tatil uzadı mı gibi sorulara yanıt arıyor. Ders başı tarihini merak eden öğrenciler için Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer önemli açıklamalarda bulunurken yüz yüze eğitimin de altını çizdi.
MEB takvimi 2022 yayımlanırken,
Okullar ne zaman açılacak, yarıyıl tatili uzatıldı mı? Okullar ne zaman açılıyor, 15 tatil uzayacak mı, bitti mi? Soruları da gelen resmi açıklamalar doğrultusunda yanıt bulmuş oldu.
Yüz yüze eğitim devam edecek mi?
Bakan Özer, ikinci dönemde eğitimin aynı şekilde devam edeceğini dile getirdi.
Özer,
7 Şubat'ta, 81 ilde tüm sınıf seviyelerinde yüz yüze eğitime devam edeceğiz. Omikron ve vaka sayılarından dolayı yüz yüze eğitime ara vermeyeceğiz, ifadelerini kullandı.